Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Selamun aleyküm. Ben Orhun Topkaya, kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Tam videoya başlayacağım. Bir afan, bir tufan, bir rüzgar, bir toz, bir duman. Her yer birbirine karıştı ama şu anda geçti. Evet, güzel bir videoyla daha beraberiz arkadaşlar. E, ineğimizin keyfi yerinde, buzağımızın da keyfi yerinde. Onu söyleyeyim öncelikle. İsim de biraz bekleyelim, ondan sonra koyacağız. Şey söyleyeceğim ben size, bugün ne yapacağız ondan bahsedeyim birazcık. Bugün arkadaşlar su duran yerlere mucur dökeceğiz. Yani çevre düzenlemesine yavaştan başlayacağız. Arabamızın olduğu yere dökeceğiz. Ayaklarımız çamur arabaya binmeyelim diye garajın içine dökeceğiz. Çukur yerlere yaydıracağız. Dün e, bir kamyon mucur getirttirdim. yirmi üç ton, yirmi beş ton falan sanırım. yirmi üç ton muydu? yirmi beş ton muydu? Şu an hatırlayamıyorum. Niyazi getirdi, benim dayıoğlu. Onu indirdik. Bugün taşıyacağız. Yavaştan yaymaya başlayacağız. Ee, yine işlerimiz var. Erken bitirebilirsek erken başlayacağız. Erken bitirip düzleyebilirsek tankerlere almaya gideceğiz. Hep almaya gidiyoruz. Kalıyor. Belki bugün gideriz. Belki yine kalır, bilmiyorum ama e, günlük işler sizlerle. İneğimize bakarız yine. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Güzel bir video sizleri bekliyor. Haydi bakalım, çevre düzenlemesi başlıyor. Nasıl olacak? Ben de merakla bekliyorum. Şuradan başlayacağım. Su duran bütün yerleri düzleyeceğim. Güzel olmasını sağlayacağım. Daha alır mıyız? Bakalım bakalım. Bu şeye göre e, nasıl yaparız, nasıl ederiz duruma göre belki bir iki kamyon daha getirtiriz. E, mucurun tonu altmış liraymış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tonunu altmış liraya getiriyorlar. Dayıoğlu bizim buraya. Bence gayet uygun. Bir de bizim işimize görürse, yani bizim işimizi çözerse, çamurdan kurtarırsa on numara beş yıldız olacak. Bakın dün nasıl indirdik mucuru. Görün, ondan sonra şu kepçeyi takıp taşımaya başlayalım. Niyazi, araba gene bükülecek bence ha.
Yok ya.
Niyazi bak bakayım. <laughs> Arkadaşlar çevre düzenlemesi için mucurumuz geldi. Bunları çamur olan yerlere yaydıracağız. yirmi yedi ton. Geçmiyor. yirmi yedi ton.
Yok.
Kalktıkça rahatladığı için değil mi?
Kasayı kapalı.
Öf, tozun içinde durma, gel. Bak bak arabanın kasaya bak bak.
Gidiyor ya.
Ee, yok o kadar öteki kadar bükülmedi.
O zaman yavaş yapıyor.
Oğlum yan yatma, niye böyle çapraz gibi duruyor ha?
Oo! Daha kaç tane kalkıyor lan? Eyvah eyvah. Niyazi ben <laughs> Tamam ha. Abi bugün bayağı bir rüzgar var. Yani insanı götürecek seviyede bir rüzgar var. Bazen bir de hamas şeklinde geliyor. Ee, şuradan başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada buralarını bana çok soruyorsunuz. Oraları bizim değil. Bize ait değil yani. Ee, amcamların yerleri. Abi yık işte şöyle şöyle yapsana diye. Bizim sadece şu ev onarılacak. Bir de şurası yapılacak. Neyse. Şöyle söyleyeyim. Şu su duran yerlere başlayacağız dökmeye. Buralarının ee, tesviyesini yaparak gideceğiz. Bakalım ne kadar yeter ne kadar yetmez bilmiyorum ama evin önlerine çamur olan yerlere, ayağımıza çamur bulaşan yerlere yapmaya çalışacağız. Ondan sonra tabii temizlik de yapacağız. Bu arada Niyazi'yi gördünüz. Niyazi tomruk falan çekiyor. Odun çekiyor. Orman işlerinde çalışıyor. Aslında bir gün onunla hayalim de var. Hani gidip daha önceden ee, gidiyordum onunla beraber. Odun sarıyorduk. Kaç sene önce? dört beş sene önce e, yevmiye hesabı ben odun sarıyordum bazen ona. E, yine öyle bir iş yapasım var. Hem onu görürsünüz hem de nasıl çalışılıyor ormanda, orman işi nasıl oluyor, bu zorlukları var. İşte her gün bir sıkıntı çıkıyor, araba bir yere dakalınıyor, parçalanıyor, bir şeyler oluyor. Öyle bir video çekme e, çekerim diye düşünmüştüm. İnşallah siz de isterseniz çekeriz arkadaşlar. Şimdi gidelim şu mucurun yanına bir görelim. Kepçeyle taşıyacağım. Kepçeyi taktım yine. Arabayı takmayacağım. Arabayı taksam şimdi beş kepçe de atacağız. Dolacak. Gel tamperi kaldır git. Ben direkt şeyle taşıyacağım. Kepçeyle. Bakalım yapabileceğiz mi? Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar mucur bu. Şimdi bir kepçe hemen sardım. Ee, kepçeyle taşıyayım ya. Arabayla bayağı zor olur abi. Zaten kepçeyi dikiyoruz. dört tane çıkış var. Arabayı tekrardan kepçenin yanına bağlıyoruz. Ya az gibi gözüküyor ama şöyle arkadaşlar kocaman bir dağ gibi. Şöyle büyük mucur getirttirdim. Bunu daha önceden kullanan var mı bilmiyorum ama bahçede temizlik olacak diye düşünüyorum. Çamur olmayacak en azından. Abi bir kepçemiz bu kadar. Ve kalan mucur bu kadar. Ana! Çok işimiz var, çok.
Evet. Evet, görüyorsunuz, getiriyoruz. Bir kepçe kepçe getirmek bence daha mantıklı. Niye diyeceksiniz? İstediğimiz noktaya dökeceğiz. Bu arada şunu da sorabilirsiniz. Abi kamyon neden içeri girmedi? Neden içeri gübreyi, şey gübre diyorum. Hep bu ara ekim buğday ekiyoruz ya. Mucuru dökmedi diye. Bizim bu ara sokaktan geçmedi. Bir de bizim köyün suları yakın. Ee, yani zemine yakın, ağır bir kamyon geçtiğinde patlıyor. Birkaç sene önce yine yaşamıştık. Şimdi patlatıp da e, insanları susuz bırakmayalım. Yapmaları bir iki hafta sürüyor. O yüzden hiç ellemedik. Biz oradan burayı taşıyacağız. Bundan bir şey olmaz ama otuz ton kırk ton kamyon düşünce su patlıyor. Şimdi bakın görüyorsunuz, böyle böyle istif edeceğiz. Biraz traktöre ağır basıyor ama yapacak bir şey yok. Böyle taşıyacağız. Arabayla taşımaktan böyle taşımak daha mantıklı. Haydi bakalım. Allah Allah. Hoppa. Burayı da döktük. Bir kere daha attı mı yeter. Evet.
Evleri batırdık. <laughs> Evet, yüzde yetmiş beşini taşıdım arkadaşlar. Belki yüzde altmışını taşıdım, bilemeyeceğim. Az kalmaya başladı. Ee, şimdi benim plan şöyle. Buraları çamur oluyor arkadaşlar. Biz buradan giderken buradan tuvalete gidiyoruz. Gerçi şu anda içeride tuvalet var ama e, yine burayı kullanıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Koyunlara bakmaya, yine ineklere bakmaya gidiyoruz. Buradan geliyoruz. Şimdi buradan şöyle birleştireceğim. Buradan şu köşeyi şuraya birleştireceğim. Buradan şu yolu, bize buraya misafirler geliyor. Araçların altı e, bazen taşlara vurabiliyor. Şu yolu, şu yolu şuraya kadar götüreceğim. Birinci kamyonun e, yani birinci kamyonun içindeki çakılı bu şekilde planlıyorum ama bir kamyon daha getirtirsek daha kapsamlı bir şekilde e, yayacağız. Bu da kapsamlı bir biçimde ama bu öncelik olan yerler. Yani şuraya su duruyordu biliyorsunuz. Şuradan çıktığımız zaman şuralara su duruyordu. Buraları doldurduk. Garajımıza iki kepçe döktük. Bir kepçe daha dökebilirim. Garajın içini şuradan şöyle, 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 şöyle olacak arkadaşlar. İnşallah güzel olacak. En azından e, çamur olmayacak. Yani e, görünüş itibariyle de kötü duruyor. Aynı zamanda bizim için de ayaklarımız çamur oluyor arkadaşlar. E, böylelikle bir çevre düzenlemesinin yavaştan başlamış olacağız. Tabii çevre düzenlemesi sadece çakılla bitiyor mu? Hayır, daha birçok yapılacak iş var ama bugünlük çakılı yapalım. Hadi bakalım. Mayın tarlası gibi oldu. Mayın tarlası gibi. Arkadaşlar şimdi iki kepçe daha var ama önce bir yaydıralım bakalım. Görelim neresi eksik, neresi fazla. Ona göre o iki kepçeyi de çekeriz. Bayağı bakın bayağı oldu yani. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, da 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 da. Ayağımı çarptım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sıyırgamız zaten takılıydı. Hemen gidelim. Gaz koptu. Bunlar tesviye olur ya. Şu kilitlemeyi açalım.
Hiç olmuyor ki. Ana kepçenin dibine kadar gelmişiz. Bizi en yoracak olan şu. Arkadaşlar en iyisi elle tesviye. Tamam. Sıyırga iyi de. Bakın bayağı iyi yaptı da. Yuvuş, yumuşuk bırakıyor, hoşuma gitmedi. Şöyle. En iyisi böyle.
Arkadaşlar sıyırga en iyisi. Niye? Öteki türlü başa çıkacak gibi değil. Hey, çok çok müdür var burada. Öyle bak olmadığını alto da konuşamadık. Bayağı müdür var. Hem sıkıştırıyor hem eziyor. Geri kalanını elimizle yaydıracağız. Çadırın içinde amma ses yapıyor tüm şey ha Ford. İyi, iyi, süper oldu ha.
Arkadaşlar mazotlarımızı şöyle çekelim. Şu garajımızın içini de bir yaydıralım. Şimdi ben ben size söyleyeyim mi? Bayağı yorucu bir iş ama şuraya biraz koyduk. Koyacağız. Şurası biraz çukur. Ben gözümle görebiliyorum. Belki siz kameradan göremezsiniz ama şurası, şurası. Sizce nasıl? Şuraya su duruyordu. Yola doğru bir bakın. Abi bir kamyon daha getirsek var ya, burayı komple, komple mucur yaparız. Bakın. Buradan yürüyeceğiz. Yağmur yağdığında buraları çamur olmayacak. Ayaklarımız çamurlu çıkmayacağız. Gördüğünüz gibi. Burayı boş bıraktım. Burası düz. Taşlık olan yerle yola yaydırdım. Ben on numara oldu diyorum ya. Süper olmadı mı? Çevre düzenlemesi başladı. Şunları falan hep kaldıracağız buralardan, şu çadırları. Arkadaşlar şu çeşmenin yanında şu ineklerin ayakları takılıyor şuralara. Şuraları da son kalanı atayım. Bu arada bitirdik yani şu dağ gibi mucuru. Arkadaşlar. Düşünsenize elle sarıyorsunuz. Adam ölür be.
Aslında şöyle parke döşettireceksin arkadaşlar. Ama çok pahalıdır değil mi? Size şöyle parkenin metrekaresini kaçı yapıyorlar ki? Arkadaşlar nasıl? Son kepçemiz. Şurada birazcık incelik var. Şurada birazcık incelik var. Oraya dökeceğim. Vallahi bir kamyon daha getirelim. Bence şuradan bizim sınır, bak şurası da bizim değil. Şuradan şuradan bir sınır çizelim. on numara olsun diyorum. Sizce? <laughs> Abi ben çok sevdim ha. Şey sanki aydınlayıverdi değil mi burası böyle? Ya bayağı yol gibi oldu. Şey gibi oldu. Dümdüz oldu. Şuna bakın. on numara beş yıldız arkadaşlar. Çok çalıştık yalnız. İyi de yaptık. Biz bu işi başardık. Ee, özellikle su duran yerler. Bakalım şimdi ilk yağmurda su olacak mı olmayacak mı göreceğiz. İnşallah olmaz. En azından ayaklarımız çamur olmaz. Ya da su sizin deyiminizle birazcık hani kötü çamur olunca mılık gözüküyor ya. Şurada kışın hep duruyordu. Şimdi o olay da kalkacak. Süper oldu. Evet. Mucur mucur işleri arkadaşlar son buldu. En güzel şekilde yaydık, yaymaya çalıştık. Belki bir araba daha getiririz. Dediğim gibi şimdi buzağıya süt veriyoruz. Buzağımızın da annesinin de şükür, şükür keyfi yerinde. Ee, bakalım. İnşallah bir daha hastalanmaz. Korkuttu bizi ama buzağımız da günden güne büyüyor. Biberon sütünü içsin. Şöyle adam akıllı. Şüküdük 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 içiyor vallahi. Annesine iğne yapacağız bu arada. İğnesini bitirmemiz lazım. Takviyemiz var. Ee, kalsiyum <clears throat> takviyesi vermişti veteriner. Şişe bitesiye kadar vuracağız. Sabah on gram, akşam on gram vuruyoruz. Dışarıda gene bir şeyler oluyor. Hey, kıyamam ben kızıma. Arkadaşlar e, sağıyoruz tabi. Sağdıktan sonra bir boron e, buzağıya veriyoruz. Bir boron tam iki, iki kiloya iki kilodan biraz fazla oluyor. Ondan sonra yine tekrar anasına salıyoruz ki annesi biraz seviyor onu. Yoksa sabaha kadar benim buzağımı salmadınız mö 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 diye bağırıyor. Emsin bakalım birazcık.
Arkadaşlar.
İçtiler mi su?
Evet.
Ha, ikisi de içti mi?
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Sevara suladı geldi. Onlara iyi akşamlar diliyoruz. Yonca koydum, saman koydum, yem koydum. Yemlerini yesinler arkadaşlar. Biz de gidelim. Hem hayvan gelecek artık hem işi bitirdik, yorulduk. Su tankerleri yine kaldı biliyor musunuz? Abi su tankeri meselesini söylemeyeceğim bundan sonra. Su tankerini alacağız, su tankerini alacağız, su tankerini alacağız. Şey almaya gideceğim, fotokapanı almaya gideceğim. O yüzden su tankeri kaldı. Yoksa bu saatten sonra gideriz. Hatta kepçeyi çıkartmadan gidelim, onunla kaldıralım alalım diye düşünüyorum ama şimdi olmaz ya. Vallahi bayağı yoruldum arkadaşlar. Geriye bak, geriye bak, geriye bak. Şöyle kaldım yani. Ama güzel oldu be. Süper oldu. Abi arabanın yeri de güzel oldu ya. Vallahi süper oldu. En azından toz duman gitti. Hem hani inerken binerken böyle ayaklarım batmaz. Hani böyle iş yaparsınız yaparsınız ya arkadaşlar. Yaptıktan sonra kendiniz yaptığınız için böyle <laughs> yani şu harbiden güzelmiş. Bana çok dediydiniz. Özellikle şuraya su duruyor diye. Abi keşke daha önce yapaydım ama anca oluyor. Bence daha ne olsun abi. Hadi şu hayvanı karşılayalım. Ondan sonra yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Fotokapanı aldım. Yine görüntülere bakacağım bakalım. Psiko. Arkadaşlar. Gelile gelile, ben bunu kapatırım baba, unutmayalım da. Unutursak sıkıntı her yerisi olur. Suyu açtık arkadaşlar dolsun diye.
Hadi bakalım.
Ya oradan ötüyorum.
Koyunla geçeceksin değil mi? Nasıl olmuş? Ta yola kadar evin önünü. Ben de bir kamyon daha getireyim, biraz daha yapayım. İyi mi?
İyi iyi.
Psikopatın yuvarlandığı yere de gitti. <laughs>
Aslında böyle döküyor.
Ay kız kolama pisileri. Tamam, mama vereceğim, kolama.
Çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yiyoruz. Başladık. Ee, vallahi çok yorulmuşum. Nasıl oldu ben de anlamadım. En çok yorulduğum günlerden diyebilirim bugün. elli kepçe falan taşımışımdır baba. Neyse, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Gözlerimden uyku akıyor, bir yorgunluk akıyor. Şu omuzlarımın şurası ağrımış ama avluçu iyi oldu. on numara beş yıldız oldu. Yani yağmur yağdığında göreceğiz. Bakalım su birikecek mi, birikmeyecek mi? Bence birikmez. Altından tahliye eder gibime geliyor. Eğer güzel sonuç verirse bir kamyon daha getirttireceğiz. Ee, güzelce her yerini yapacağız. İyi oldu. Bugün akşamüstü iki tane araba geldi. İkisi de hiç sıkıntı çıkmadan gitti geldi. Ee, yani taşa takılma, altı vurma olayı da yok. Bayağı misafirimiz geliyor buraya. En azından onların arabaları da güzel şekilde gelip çıkarlar. Neyse, taşıdık, bayağı taşıdık. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Şimdi iyice karnımı doyurduktan sonra bir güzel uyuyacağım hiçbir şeye bakmadan. Hadi bakalım.